Sayın Valim, Sayın Gençlik
Uluslararası Paralimpik Komitesi ve Uluslararası Spor Tırmanış Federasyonu tarafından resmen tanınan para tırmanış branşının 2028 Los Angeles Paralimpik Oyunlarında ilk kez yer alacak olması spor camiası açısından tarihi bir gelişmedir. Bu önemli sürecin ülkemizdeki yansıması olarak Türkiye Dağcılık Federasyonu tarafından şampiyonamıza 9 ilden 56 sporcumuz katılıyor. Sporcularımız 8-15 yaş kategorisi ve 16 yaş üzeri kategorilerde mücadele edeceklerdir. Onların bu azmi ve gayreti engelleri aşarak sporda nelerin başarılabileceğini bizlere bir kez daha gösterecek.
Türkiye Dağcılık Federasyonu olarak Para Tırmanış Türkiye Şampiyonası'nın ikincisini Nevşehir Üniversitesi'nde yapıyoruz. Birincisini Muş ilinde yapmıştık. Orada 28 sporcu katılmıştı. Yeni bir branşımız para tırmanış. Bu tırmanış şampiyonasına da 15 kulüpten 58 sporcu katıldı. Giderek bu branşımız tanınıyor. İnsanların bu branşa ilgi alakası artıyor. Tabii önümüzdeki süreçte sporcu havuzunu geliştirerek bu branşı daha da ileri seviyeye taşımak için gayret göstereceğiz federasyon olarak. Zaten 2028 Los Angeles Olimpiyatlarında ilk defa para tırmanış olimpik branş olacak. Biz de o Yarışmaya inşallah yetiştirdiğimiz sporculara kota alabilirsek orada ülkemizi temsil etmek için elimizden geleni yapacağız. Geleceği gittikçe potansiyeli artan, tanınırlığı artan bir branş. Tabii biz sadece yarışma anlamında değil, engelli sporcularımızın rehabilite edilmesi anlamında da bu tırmanış sporunu gerçekten onlara çok şey katacağını düşünüyoruz. Zaten öyle sporcularımız var ki gerçekten dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, hatta olimpiyat şampiyonu olmaması işten bile değil yani.
Son iki, son iki. Bravo, son iki. Bravo. Son bir. Bravo. Aferin oğlum sana, aferin.